Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl basit mıknatıslarla kapı tutacağı yapılır, şimdi onu göstereceğim. İlk malzemelerimiz koli bandı, ardından bir ip, sonrasında da iki tane mıknatıs lazım arkadaşlar. Bir saniye. Bir dakika. Sonrasında arkadaşlar bu ikisini alacağız. Şöyle. Arkadaşlar böyle bir yeriniz varsa böyle bir yere de yapabilirsiniz. Sonrasında da koli bandını alacağız arkadaşlar. Bir dakika. Sonra arkadaşlar bu koli bandı ile beraber bir tane mıknatıs alacağız. Şunu şuraya koyalım. Sonrasında gördüğünüz bu iplerden varsa bu ipler de işe yarar arkadaşlar. Alıyoruz. Sonrasında böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ardından da şöyle şu bandı şuraya koyayım. Şu ikisini şöyle birleştiriyoruz. Sonrasında da üstüne arkadaşlar alıyoruz. Sonrasında da arkadaşlar şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar. Sonrasında da şöyle alıyoruz. Bir dakika. Ben hemen yapıp geliyorum. Yaptım geldim arkadaşlar. Sonrasında şöyle avuç içinizi sıkıca sıkın. Sonrasında eğer böyle bir yeriniz varsa arkadaşlar ve buralarda böyle vidaları varsa arkadaşlar ben bunu da yapmak için şey yapıyorum arkadaşlar. Siz tornavidayla da yapabilirsiniz. İlk önce buraları açıyoruz arkadaşlar. Veya yere de bantlayabilirsiniz. Size kalmış. Sonrasında da şu gördüğünüz ipleri arkadaşlar fazla ince de olması, fazla kalın da olmasın arkadaşlar. Şöyle aynen böyle olsun. Şöyle ortaya geçirip iyice çektikten sonra bunları geri sıkıyoruz. Bunu da geri sıkıyoruz. Tamam. Bir dakika. Buraya yaptıktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sımsıkı oldu. Sonrasında da bir de şu taraf var arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle nasıl örtüldüğüne göre yapacağız. Mesela bu böyleyse şöyle geliyor mesela arkadaşlar. Böyle yapacağız. Sonrasında şunu şuraya şimdi bir dakika. Tamam. Ayarladım ben. Yerini falan da buldum. Şimdi.
Yaptıktan sonra şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar siz bunu daha sıkı yapabilirsiniz. Ben şu an kapıya göre yapıyorum. Bir dakika. Lütfen. Hop, Allah. Ne kadar sağlam olursa o kadar da güçlü tutar. Evet. Söktükten sonra bunu arkadaşlar. Anam. Niye çıktı ya? Niye hep böyle oluyor? Tamam arkadaşlar. Sıkılaştıracağız şimdi biz bunu. Bunu bu tarafa takıyoruz. Sonrasında da diğer bantları alıyoruz. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şöyle yaptıktan sonra şöyle kapatıyoruz. Bakın. Şu an tuttu arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim. Sonrasında da kapattığımızda da böyle kalıyor arkadaşlar. Bakın bir daha göstereyim. Arkadaşlar bunu daha sağlam yapabilirsiniz. Şu an benimki biraz sağlam olmadı. Kendinize iyi bakın. Daha fazla bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.